Evet. Bir de ne dedi biliyor musunuz İrem Derici? Demet Akalın'la anlaşamadığım doğru. Ancak Sefo'yla şarkısının yılın şarkısı olduğunu söyleyebilirim demişti. Demet Akalın'la anlaşamıyorum ama Sefo'yla, ya dobra kadın be, İrem Derici çok dobra be. Sefo'yla şarkısı yılın şarkısı. Şimdi bu sözü, bu, onun bu sözü edit edildi ve Demet Akalın'a yollandı. Demet Akalın onu paylaştı ve hepinizi seviyorum, İrem de dahil yazdı altına. Na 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 na. Sefo'yla şarkısının yılın şarkısı olduğunu söyleyebilirim dedi. Demet Akalın'a bu gönderildi, edit edildi. O da e, şöyle bir paylaşım yaptı. Hepinizi seviyorum, İrem de dahil. Demet Akalın'ın hoşuna gitti.